Tatlım, brokoli suyu içmek ister misin?
Iy, hayır istemem. Evet.
Al bakalım, afiyet olsun.
O da neydi öyle? Hayır demek istemiştim. Neden evet dedim ki? Şimdi bunu içmek zorundayım.
Seni okula arabayla bırakmak isterdim ama bugün yürüyerek gitmek ister misin?
Ne? Hayır. Evet. Neler oluyor? Yoksa bu 24 saat boyunca her şeye evet demek zorunda olduğum gün mü?
Tamamdır, eve geldiğinde görüşürüz. İyi dersler.
Verdiğim ev ödevini yaptın mı?
Hayır yapmadım, özür dilerim. Evet.
Göster bakalım.
Yapmadım ki. Hayır demek istiyorum. Evet. Olamaz.
O zaman neden bana yalan söyledin? Çabuk müdürün odasına git.
Bugün daha da kötü olamazdı.
Duyduğuma göre öğretmenlerine yalan söylemeye başlamışsın. Okuldan uzaklaştırılmak mı istiyorsun sen?
Evet. Yani evet. Olamaz.
Cidden mi? Pekala. 3 saatliğine okuldan uzaklaştırıldın.
Sonunda artık eve gidebilirim. Hey çocuk, çikolata ister misin? Hayır, istemiyorum. Evet, lütfen. Onu bırakmam için abone ol ve videoyu beğen. Videoda kaç tane Minecraft karakteri gördün? Yorumlara yaz.